Cumhuriyet kadınlarının ortak yaşamı paylaşmaları, dayanışma ve kaynaşma yemeği bu yılda yapıldı. The Golden Class'ta düzenlenen yemek öncesi Atatürkçü Düşünce Derneği Balıkesir Şube Başkanı Necati Bilgetürk, bu yemeğin bir dayanışma yemeği olduğunu belirterek, önümüzde çok değişik süreçler yaşayacağız. Bu sürelerde siz kadınlara çok büyük işler düşecektir. Evlerde oturmak, günlerde gezmek yok artık. Kapı kapı gezerek mücadelemizi sürdürmek zorundayız dedi. Bilgetürk şöyle devam etti.
Yemeğimizde bizim tabii bir sürü burslu öğrencilerimiz var. O öğrencilerimize gönüllerinde ne koparsa toplanan bütün bağışlarımızı o öğrencilerimize yansıtmak esas amacımız. Esas amacımız kadınlarımız, Cumhuriyet kadınlarını o karanlık geri anlamda olan, yani kadını arka plana atma anlamında değil, kadınımızı ön planda çıkartma anlamında da böyle bir kaynaşma toplantısı her sene yap, yapıyoruz bunu.
Yemeğe katılan Atatürkçü Düşünce Derneği Balıkesir Şubesi eski Başkanı Mürüvvet Keleş de K R T'ye yaptığı açıklamada şu görüşlere yer verdi.
Bir kere çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ee, Cumhuriyet'in değeri ve önemi her geçen gün daha iyi anlaşılıyor. Ee, daha önceleri iki yüz, iki yüz elli, üç yüz kişilik yaptığımız yemeğimiz bugün beş yüzü aşıyor neredeyse. Bizler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve şehitlerimize çok şey borçluyuz. Bu borcumuzu ödemek adına Cumhuriyeti yaşatmaya, tam bağımsız bir Türkiye'de yaşamaya ant içtik ve üzerimize düşen bütün görevleri yapacağız.